Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün yanımda Batuhan var. Ee, Batuhan'la bugün...
Merhaba.
Merhaba Batuhan, hoş geldin.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Avustralya nasıl gelinir, vize durumları hakkında konuşacağız. Biz nasıl geldik, nasıl ettik, nasıl bir yol izleyebilirsiniz onlardan bahsedeceğiz.
Batuhan'ınki kendi başına geldi. Dil okuluyla geldin. En kolay yol.
Evet.
Bunu bize biraz anlatabilir misin kardeşim?
En kolay yol derken en çok tercih edilen yol.
Yani en kolay, en çok tercih edilen.
Yani dil eğitimiyle gelenler geliyor zaten. Avustralya ee, bir sene önce falan geldim yaklaşık. Benim daha önceden ablam buradaydı. O da bir senedir falan burada yaşıyordu. Dil eğitimiyle geldi, sonra sertifikasına falan devam etti. Bana da ablam yardımcı oldu. İşte danışmanlık şirketini buldu. Kendisi işte burada yalnızdı. Yanıma gel falan filan, burada beraber e, hayat hayatımızı kuralım vesaire diye. Ben de beraber danışmanlık şirketini bulduğumuz danışmanlık şirketine başvurduk. Ee, işte başvurduktan sonra e, işlemlerimiz yapıldı. Yaklaşık ne kadar sürdü tam hatırlamıyorum ama büyük ihtimal üç dört ay falan.
üç dört ay sonra mı çıktı senin vizen?
Hızlı çıktı, onu biliyorum.
Benim vizem yedi ay sürdü biliyor musun?
Arkadaşlar vizenizin çıkma durumu sizin kendinizi ne kadar ifade ettiğinize bağlı. Şimdi ben niyet mektubunda gayet açık açık yazdım kendi ne yapacağımı, ne edeceğimi. Onun dışında üniversiteye devam ediyordum. Devam edilen üniversitemin belgesi vardı. Hani üniversiteye devam ederken başvurduğum için benim faydama oldu. Onun dışında ablam gelirken de, ablam lise mezunu ama o da mesela gezdiği, gördüğü üç dört tane ülkenin pasaportunu işlettiği için onun da rahat çıktı vizesi. Hatta ablam başvurdu, ertesi günü vizesi çıktı.
Ciddi misin?
Aynen. Ee, onun daha hızlı çıktı kanka.
Bak bunu bilmiyordum.
Ee, öncelikle arkadaşlar yapmanız gereken, bir sürü piyasada e, danışmanlık şirketi var. Ben Smart Edu ile geldim buraya. Bakacaksınız. Smart Edu ile bu arada çalışabilirsiniz. Ben çalıştım, memnun kaldım. Gelebildim. Hani adamlar e, başvuruyorsunuz. Önce siz e, internet sitesinden formu dolduruyorsunuz. Onlar size dönüş sağlıyor. Ondan sonra nasıl bir yol izleyeceğinizi söylüyorlar. Yavaş yavaş belgelerinizi topluyorsunuz. Başvuruyorsunuz. Size ne yapacağınızı, ne yapmanız gerektiğini falan filan hepsini şey yapıyorlar. Ee, onun dışında sonra
Dil okulu yani her türlü konuda yardımcı oluyor. Sadece gidip konuşmanız gerekiyor.
danışmanlık şirketiyle gidip konuşmanız gerekiyor.
Ücretsiz bir şekilde. Yes.
Şey de demeyelim kanka, danışmanlık şirketine başvurdum ama vizem çıkmadı, ne olacak? Ee, vizenin çıkmama durumu da var çünkü her şeyinizin temiz olması lazım. Sicilinizin vesaire. Onun dışında akrabalarınızın, yani birinci dereceden ailenizin vesaire hepsinin sicilinin temiz olması gerek.
FETÖ'cü olmaması lazım.
Bunu deme ya.
Dedim.
<laughs> Onun dışında e, Türkiye'ye dönme sebebiniz olması lazım. Mesela benim niyet mektubumda yazan, Avustralya'da dil eğitimi gördükten sonra işte ülkeme gidip kendi business'ımı kuracağım vesaire. Ee, Türkiye'de dil eğitimi denedim, olmadı. Onun da şey kayıtları vardı. Hazırlık okumuştum üniversitede.
Değil mi?
E, hazırlıktan kaldım. Onu da belirttim yani, Türkiye'de dil eğitimi gördüm vesaire, beceremedim. Yabancı ülkede daha iyi öğrenirim diye. Hani
Gerçekten sebep istiyorlar yani. Gelip okuyup döneceksin. Adam senden bunu istiyor.
aynen, onun sebebi lazım.
Ya.
Kesinlikle. Geldik.
Geldin, çok güzel.
Ee, fiyat konusunda fiyat konusunda pek bir bilgim yok. Ee, ama bir okul taksidini üç bin dolar ödemiştim. Büyük ihtimal okula ödeyeceğiniz para sekiz on bin dolar vesaire okula para ödersiniz.
Yıllık mı altı aylık mı?
Kanka yıllık sekiz on bin dolar falan dil eğitimi. Dil eğitimi on bin dolar düz de. on bin.
on bin.
Onun dışında hani okulun parasını tekte ödeyebilirsiniz. Buraya gelip burada çalışıp burada da ödeyebilirsiniz.
Yani okulun parasını önden ödemek gerekiyor mu?
I think bir taksidini ödemen gerekiyor kanka.
Sadece bir taksidini mi?
Aynen. O da üç lira falan büyük ihtimalle.
Vize çıkmadan. Ya üç bin dolar kafadan hibe ediyorsun gibi bir şey düşün.
Şu anki fiyatları bilmiyorum. Siz bir beş bin dolar okula para ayırın. Onun dışında vize masrafları
Ama bak şimdi bir saniye. Adam şimdi beş bin dolar okulun ilk taksidini ödedi. Hadi üç bin dolardı. Tamam mı? Vizesi çıkmadı. Yanıyor mu o para?
ee,
Yoksa ben gelemedim benim paramı iade edin diyebiliyor mu?
iade alabiliyorsun.
Emin misin?
Alabiliyorsun. Sadece yüzde onunu falan kesiyorlar.
Emin misin? Tamam, that's it.
Onun dışında vize fiyatları hakkında pek bir bilgim yok. Ama toplam bana vallahi yüz elli iki yüz bin T L falan patladı zamanında.
Şu an zamanında bir yıl önceydi o. Şu an e, altı yüz yedi yüz bin T L civarı bir para.
Daha pahalı olabilir. O kadar değildir bence.
O kadar ya.
Değildir.
O kadar ya. Kartta göstermen gereken para miktarı zaten dört yüz bin T L'ymiş.
Anneme sorayım mı? Hayır. Arkadaşlar kartta göstermeniz gereken fiyat bir saniye.
Geçen gördünüz.
Gideriniz okul parası, uçak parası, vize parası. Bu kadar.
Desin.
Hani onun da tutacağı geçen sene yüz elli ise bu sene de üç yüz en baba.
Aa, sen giderleri söylüyorsun.
Aha. Yani buraya gelme masrafınız en az iki yüz elli üç yüz bin liraya patlar.
Ben giderleri söylemiyorum. E tamam işte üç yüz bin lira o tutacak. E üç yüz bin de zaten hesapta gösterecek. Aman koyayım altı yüz bin T L tutuyor zaten.
Hayır, hesapta gösteren paranın şeyi yok, önemi yok.
Tamam senin de senin de o paranın orada olması gerekiyor.
Yo. Parayı bir kere gösterdin ya, o paradan harcayabiliyorsun kanka.
Nasıl yok?
Mesela benim annem.
Tamam kardeşim ben sana diyorum ki bak şimdi adam öğrenci.
Hı hı.
Ailesinin de durumu yok. Adamın annesinin babasının hesabında üç yüz bin T L yok. Senin annenin varmış.
O zaman o zaman okey. O zaman en az beş yüz altı yüz bin T L paranız olması lazım arkadaşlar.
Herkesi kendin gibi düşünme. Ha. Ben onu dedim ya.
Hani hesapta para falan ben öyle düşünmedim kanka, sorry.
Yok yok. Yani herkesin cebinde parası.
Garip, gariban, garibanlık.
Ya ben garibandım. Ben garibandım. Benim cebimde hala para yok. Moruk. Çok giderim var ya. Hadi anlat.
Vizem çıktı. on aylık vize verdiler bu arada bana.
Hı.
Ee, on ay bu arada on aylık vize almayın. Al- alabiliyorsanız bence sertifikayla beraber almaya çalışın. iki sene, üç sene falan neyse. Ama şöyle bir sıkıntı var. Sertifika alacaksanız Türkiye'de okuduğunuz üniversiteden daha yüksek bir sertifika almanız lazım.
Daha.
Yoksa sertifika vermiyorlar. Onu da söyleyeyim. Eğer öyle bir durumunuz varsa direkt dil okuluyla gelin. Ee, onun dışında birkaç tane tanıdım. Dil eğitimiyle geldi burada. Ondan sonra sertifikasını yaptılar. Ee, mesela sponsorluk buldular şimdi. Ama izlediğiniz yola göre şeyiniz değişiyor. Hani erkenden sponsorluk bulabilirseniz, çalıştığınız şirketle anlaşabilirseniz hızlıca P R'ınızı alabilirsiniz. Ama onun dışında ee, kesebilirsin ya.
Sözünü balla kesebilir miyim? Ee, yorumlarda ya da bana mesaj olarak D M'den çok fazla şey geliyor. Ee, orada bir sponsor bulsak bizi çağırsanız gibisinden yani. Orada birini bulsak da bizi çağırsalar çalışmak için. Arkadaşlar o pek mümkün değil. Yani burada olsanız Batuhan'ın dediği gibi çok bir zorluğu yok. Ama Türkiye'den buraya sadece çalışmak için geldiğiniz zaman
Size yetmiş seksen bin dolar para ödemesi lazım senelik.
yeah,
Onun dışında büyük ihtimal Türk patronla anlaşacaksınız. Onlara da para ödersiniz. Ben sana sponsor oldum mesela, para isterler sizden. Ona da para ödersiniz.
o pek olası değil.
Ayrıca ayrıca Türkiye'den iş başvurusuyla buraya gelme falan filan çok başarılı, işinizde çok başarılı biri değilseniz, hani sanayide ustasın, fayans ustası. Burada bin tane fayans ustası, yüz bin tane fayans ustası var yani.
Helal lan sana.
Öyle e, durumlarla gelemezsiniz. Yani çok düşük ihtimalle gelirsiniz. Akrabanız vardır bilmem nedir, öyle size sponsor oluyor getirir ama çok mümkün değil. Ya burada sanatçılar bile gelirken onlara bile sponsor oluyorlar, öyle getirtiyorlar yani sanatçı. Ee, adam sanatçıyı zor bela getiriyor, size niye sponsor olsun yani Türkiye'den? Seni tanımıyor etmiyor. Öyle bir şey imkansız. Onun dışında hani aa oradan bir kız bulayım evleneyim geleyim. Bu da bu da imkansız.
İmkansız.
Hani öyle bir şey imkansız.
Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Arkadaşlar inanın bana Avustralya'da çok erkek var. Hepsi de çok yakışıklı yani.
Yapma. Ne diyorsun?
<laughs> Öyle sizin kara kaşınıza kara gözünüze burada hayran olup da evlenecek kimse yok. Onu söyleyeyim size. Arkadaşlar onun dışında başka gelme yolu.
Bunları. Peki turist olarak gelip <clears throat> adam şimdi turist olarak geldi buraya. Turist vizesi o kadar da zor değil.
Hı hı.
Turist olarak geldi ve burada irtica vermek istiyor.
Arkadaşlar irtica için de güzel bir sebebiniz olması lazım. Yoksa irticayı da pek kabul etmiyorlar. Hani gerçekten bir durumunuz varsa ne bileyim belirtebileceğiniz, hani kan davanız vardır, kanıtını gösterirsiniz belki. Ama hiç irtica konusunda birini görmedim.
Tavsiye de etmiyoruz.
Tavsiye de etmiyoruz.
Etmiyoruz.
İşte vizeniz çıktı, danışmanlıkla her şeyi hallettiniz. Bunun uçak biletini aldınız, sizi bir yirmi dört saatlik uçuş karşılıyor.
Oy, hiç akmadı. <laughs>
yirmi dört saat uçuyorsunuz, sonra buraya geliyorsunuz, jet lag oluyorsunuz biliyorsunuz. Hem çok uçmaktan hem de zaman farkı var Türkiye ile.
sekiz saat var aramızda.
Hani burada akşam, orada sabah oluyor.
Yep.
O yüzden bir jet lag yaşıyorsunuz bir iki gün ki toparlamanız uzun sürüyor gerçekten. Sen kaç günde toparladın jet lag'ı?
Benim bir hafta oldu ya.
Ya işte sabahları uyuyorsunuz, geceleri uyuyamıyorsunuz falan filan. Onu düzeltmek birazcık şey.
Sen?
Benim iki gün falan. Ben hızlıca çalıştım.
Ama sen hemen çalışmaya başladın.
Ya ben geldim ikinci gün çalışmaya başladım. Ablam sağ olsun. E, ablamın ev arkadaşı vardı. Bana temizlik işi ayarladı. Onunla beraber e, temizliğe gittim. Ondan sonra ablam temizlik işi kanka easy'ydi ya.
Temizlik işi nasıldı? Ya yapılır mı temizlik işi? Adam buraya geldi, temizlik işi yap, yapsın mı?
Yapılmaz ama. Sürekli iş yok ve saatleri çok yüksek.
Hı.
Temizlik işi yapmayın.
Saatlik ne kadar veriyorlar?
Ama ka- kadınlar yapabilir bence.
Saatlik ne kadar veriyorlar?
Kanka değişiyor.
Ortalama bir şey söyle. Ben temizlikte çalışmadım.
Valla nasıl söyleyeyim sana?
Direkt söyle geç işte.
Dip dip yani kaç tane eve gittiğine bağlı bu. Ama saatlik hani yirmi yirmi beş dolarla işe başla. yirmi dolar yirmi beş dolar işe başlarsınız. Ama bu arada geldiğiniz zaman yirmi yirmi beş dolarlık işe bizim hepimiz öyle işlerde çalıştık yani.
Yeah. Oraya da geleceğiz.
Yüksek miktarlı iş bulmak o kadar yani kolay değil. Hani saatlik otuz dolar otuz beş dolarlık iş bulmak o kadar kolay değil. Neyse geldik. Ee, ondan sonra ben bir kebapçı numarası verdi ablam. Git dedi kebap işi öğren falan filan. Kebaba başladım.
Kebapçı Türk müydü?
Türktü. Kebap işine başladım. Orada çalıştım. Orada saatlik yirmi dolarla başlattılar. Sonra yirmi beş dolara kadar çıktım. Ee, kebaptan sonra da kebapta zaten Ateş kardeşimle tanıştım. O da kebapta e, başladı benim yanıma çırağım.
Uçaktan indik. İlk yediğim şey etli ekmekti. Sen ne yedin?
Burada etli ekmek mi yedin?
Burada etli ekmek yedim. İlk indim Avusturya'ya, etli ekmek yedim.
Arkadaşlar ben Avustralya'ya ilk indiğim gittim marketten kendime domuz aldım.
Yemin et.
Domuz salamı aldım domuz denemek için. Domuz salamı aldım, aldığım gibi kustum zaten. İğrenç bir şeydi. Salamı çok kötü domuzun, sakın denemeyin.
Ben etli ekmek yedim moruk. Neyse. Bir hafta falan jetlag yaşadım. Yani o zamanlar güzeldi. Boş boş yatıyordum. Ve babamın arkadaşları vardı burada. Babamın arkadaşları ta Türkiye'den senin oğlan gelince burada onu güzel bir inşaata sokarız, yüksek maaşlı çalışır diye vaat ettiler. Ben de işim hazır kafasında geldim. Jetlag'ı bitir seni işe sokarız dediler. Jetlag'ın geçsin dediler. Ben de tamam dedim. Jetlag geçti. Adamı aradım. Tamam dedi, bir, bir haftaya kadar hallediyoruz dedi. Bir hafta geçti moruk.
Hı.
Bir hafta sonra daha aradım. Adam dedi inşaat şu an durgun dedi. Haftaya arayacağım ben seni dedi. Haftaya işler başlıyor dedi. Haftaya aradım. Adam beni sürekli böyle uzata uzata ben üç ay boyunca evde yattım. Ve garsonluk gibi bir işe de ne bileyim girmek istemedim o an. Yani girdim çıktım olmasın diye o adamı beklemek istedim. Ya adamın sözüne tamat edip dedim ki bu adam bana iş ayarlayacak. Bekleyeyim bir hafta daha, bir hafta daha. üç ay geçti. üç ay sonra kebapçıya başladım. Batu'yla orada tanıştık. Batu benden bir ay önce mi?
Bir, bir buçuk ay falan.
Bir, bir buçuk ay önce başlamıştı. Bana ustalık tasladı. Yalan söyledi. E, dedi ki ben üç aydır buradayım. Ustayım falan <laughs> dedi ya şu an.
Oğlum ben ustayım kebapta.
Yalan söyledi. Ya usta oldu.
Usta oldum. Bit- bitmeden öğrendim döner takmayı vesaire de.
Usta oldu. Peki.
Tavsiye etmem arkadaşlar.
Ha.
Dönerde usta olsanız bile alacağınız maaş belli yani.
Ee, adam yıllarını veriyor, on sene, on beş sene çalışıyor. Aa, bizim şu an inşaata çalıştığımız parayla çalışıyor. Yani biz yeni başlamışız şu an. Günlüğümüz bizim iki yüz elli üç yüz dolar. Adamlar on yıllık ustaya aynı parayı veriyorlar.
Kaç paradan başladın?
Kebapta mı?
Yeah.
Kebapta yüz altmıştan başladım arkadaşlar. Sen de?
Ben de yüz altmıştan başladım.
Günlük yüz altmıştan başladım. Ablam dedi iyi iyi dedi. altı gün, altı gün shift veriyorlar. altı gün çalışıyorsun falan filan. Ee, çok çalışırsın paranı şey yaparsın falan filan. Ama iş ağır olduğunu bilmiyordum ben. Hani dedim ki kebap paketleriz, şey yaparız vesaire.
Kebapçı. Ha, yani ben de öyle düşünmüştüm.
Arkadaş zor iş, ağır iş. Sürekli araba yüklüyorsun. Ee, kebap sosluyorsun.
Bir de yani kebapçı dediğin zaman şey, kebap fabrikası. Kebapın yapıldığı yer.
Fabrika.
Tavuklar geliyor, tavukları sosluyorsun.
Arkadaşlar kebapçılar yani döner döner burada kebap dönere kebap diyorlar. Öyle bir şey. Hani bildiğiniz tavuk döner. Adamlar toptan tavuk döner veriyor kebap e, storeları, kebapçılara.
Dönercilere.
Dönercilere döner veriyorlar.
Evet.
Toptan. Ee, siz orada imalathane, e, biz de orada ortacı olarak çalışıyorduk.
Yes. Kaç ay çalıştın orada?
Valla ben altı yedi ay orada çalıştım. Yalan olmasın.
En son çıkarken kaç para veriyordu patronun sana?
Yani iki yüz.
iki yüz dolara kadar çıktı yedi ay sonra. Ee, ben işe başladım ve işin çok ağır olduğunu fark edip ebem sikiliyordu. Bir de ehliyetim var diye bana delivery'yi de yani Türkçesine dağıtım mı?
Nakliye, nakliye.
Nakliye, nakliye. Kebapları dağıtıyordum. Arabaya yükleyip kebapları dağıtıyordum. Çoğu zaman mesaiye kalmak zorunda kalıyordum. Uzak yerlere gidiyorduk ve adam mesaiye aynı parayı veriyordu. Yani yirmi bir dolara denk geliyordu o zaman saatlik. yirmi bir dolar gerçekten çok az. Ve ben sabah beşte kalkıp akşam dokuzda eve giriyordum.
Ya iş, iş ağır olmasa yapılır arkadaşlar yirmi bir dolara. Hani iş ağır. İş ağır olmasa yemeğin oradan falan filan vesaire bir türlü kurtarırsın ama iş ağır, bir de mesai kilitliyorlar sürekli.
Yeah.
Hiç gerek yok yani. Ben kendim isteyerek çalışmadığım sürece çalışmam.
Yeah.
Hani şu an mesela inşaatta çalışıyorum İtalyanlarla. Bir tanesi bile bir Allah'ın kulu kalkıp mesela cumartesi çalışmıyorum. Kimse baştan söyledim adama cumartesi çalışmayacağım diye. Adam bir kere bile kalkıp sormadı cumartesi çalışır mısın diye.
Yani. Bir ay sonra zam istedim. Dedim ki çok az, çok yoruluyorum. Ben dedim bir şeyler yap. Dedi ki Batuhan arkadaşına da daha zam yapmadım. O senden önce girdi. İkinize beraber zam yapacağım. Ben de dedim ki eyvallah. Bir ay geçti. Adam zam yapmadı. Ben işi bıraktım ve soğan tarlasına gittim. Soğan tarlasını izleyenler bilir. Instagram kanalımda şuraya sabitledim. Batuhan işten çıkmadı. Batuhan'a da dedim oğlum dedim çık başka bir iş bul kendine. Burası adam, bu adam bizi sömürüyor.
Ya ama arkadaşlar şöyle bir durum var. Ben geldim buraya e, iki ay sonra falan ablam Türkiye'ye döndü. Ben de burada yalnız kaldım. Hani beş yüz dolar kira veriyorum. Ee, işte üçe kadar çalışıyorsun. üçten sonra gidiyorsun eve duş alıyorsun. Çünkü kebapta bok gibi kokuyorsunuz. Eve gidiyorsun duş alıyorsun. Sonra oradan okula gidiyorsun. Akşam sekize dokuza kadar okula gidiyorsun. Bir dönüyorsun eve geldin on on bir oldu saat. Direkt yatıyorsun. Yemek yiyecek vakit bile yok yani.
O dönemde kalkıp bir de işi bıraktım. Kirayı ödeyemezdim. Ee, iş de arayamazdım. Bu sefer Türkiye'ye dönerdim yani büyük ihtimalle. Bence o konuda doğru yaptım durmakla.
Evet. O konuda o konuda haklısın. Kardeşlerim e, okula devam etmesi gerektiği için şu an çalışamıyorlar. Ve o dönem daha okula da başlamamışlardı. Bizim üçümüz beraber çalışmamız bize çok fazla yarar sağladı. Yani soğan tarlası bizim için bayağı mantıklıydı. Yani Batu tek başına gelse belki o kadar mantıklı olmayabilirdi. Ama bizim için
Ya tek kişilik yapılacak iş değil arkadaşlar.
yeah.
Karavana mesela karavan tutuyorsun tek başına. Karavana para veriyorsun.
iki yüz dolar.
Onun dışında yeme içme derken e, cebine para kalmaz.
Aynen öyle. Ama biz üç kişi olduğumuz için yani para aynı yere gidiyordu ve gerçekten güzel çalışıyorduk. Ayrıca soğanı toplayıp bir de soğan fabrikasında saati yirmi iki dolara aynı işte paketliyorduk sadece soğanı. Öğleden sonra bazen çok sıcak oluyordu ya da yağmur yağdığı günler. Her taraf direkt karavan parkına gittik. Showground Karavan Parkı.
Hı hı.
Gittiğimizde zaten bir sürü zenci, bir sürü Hintli, bir sürü Pakistanlı adam vardı. Hepsi de cash para için orada çalışıyorlar.
Hı.
Yani sorarak bile bulunabilir bu iş aslında ama adamlar şöyle yapıyor. Mesela sen orada yetkili bir piçsin yani orada büyümüşsün. Tamam mı?
Hı.
Ve Hintlisin.
Hı.
Ben karavan parkına geliyorum, diyorum ki ben iş arıyorum. Sen de bana diyorsun ki ben sana iş bulurum.
Hı.
Yaptığın kasaların başına on dolar bana vereceksin. Mesela ben elli dolar bir soğan kasası topladım ya.
Hı.
Yarım ton topladım.
Siz verdiniz mi öyle?
Onun on dolarını sana vereceğim. Yok, ben vermedim.
Niye?
Ama çoğu insan veriyordu ve adamlar deli gibi para kazanıyordu yani. Sadece moruk ben gittim kendim buldum yani.
Sen niye vermedin moruk? Nasıl buldun? Kaç gün sürdü?
Justin mantarı buldum. Bulmamız mı?
Ha.
Böyle bayağı bir gezdik tarlaları. Baktık birisinde böyle on kişi falan çalışıyor.
Hı.
Moruk kasalar falan vardı. Kasaları aldık gittik toplamaya başladık.
Hı.
Hiçbir şey demeden. Zaten kimse kimseyle konuşmuyor. Tarlada hepsi böyle ayrı ayrı yerlerde çalışıyor. Toplamaya başladık. Ondan sonra üç dört kasa yaptık böyle ilk gün.
Hı.
Sonra bir tane adam geldi traktörüyle. Kasaları topladı.
Hı hı.
Biz böyle başında bekliyoruz şöyle. O zaman İngilizce yok, hiçbir şey yok. Şu anda hala o kadar yok da. Şöyle bekledik böyle adama mal mal baktık.
Hı.
Adam kaç tane kasa aldı? dört tane aldı. Bu garsonların şey yazdığı var. Adisyon. Adam geldi adisyonu dört tane kasa yazdı. Verdi elimize gitti. Akşam karavan parka gittik. Öbür gün aynı şekilde devam etti. Haftanın sonunda boss geldi. Öğlen saatlerinde. Boss'la da o zaman tanıştık.